Bir araba dolusu alışveriş. Çağrı Market'in alışverişimizi yapacağız bugün. Efsane indirimler var. Çok güzel şeyler var. Teşekkürler Çağrı. Peros'un bir renkler için aldım, bir de beyaz içerisini aldım. Ve tekrar neredeyim bakın. Alışverişteyim. Telefon şarjı çok azdı, o yüzden çekemedim. Telefon şarjı birazcık dolmuş. Yeteceği kadar çekeceğim şimdi size. Biz Çağrı Market'e geldik. Çağrı Market'in alışverişimizi yapacağız bugün. Efsane indirimler var. Çok güzel şeyler var. Şimdi hemen size onları özetliyorum. Manav reyonunu göstereceğim. Efsane bir düzen var ve kesinlikle eldivensiz e, alışveriş yaptırmıyorlar. Yani titizliğe çok önem veriyorlar. Şimdi fiyatlara gelecek olursak da e, böyle çeri kahvaltılık domatesin kilosu altı lira. Kabağın kilosu dört lira. Patlıcanın kilosu beş lira. Burada hemen dolma biberlerimiz var altı lira. Kırmızı biberimiz var on dört lira. Normal şöyle biberlerimiz altı lira. Normal Charleston biberlerin kilosu. Geçen pazara baktım altı liraydı, burada dört lira. Sivri biberin kilosu yine pazarda beş altı liraydı, burada dört lira. Domates on lira, dokuz lira özür diliyorum. Salatalık Çengelköy üç lira. Bu şekilde devam ediyor. Normalde altı doksan beş, beş doksan beşe düşmüş. Şimdi süt fiyatları hemen hemen bu şekilde. beş doksan beş, on beş tanesi yirmi üç doksan beş. Yumurtalarda bu şekilde bir koli aldık. Kaçar mı kaçmaz. Bir de çöp poşeti bulamadım. on altılı Selpak yirmi bir doksan beş. Familya on altılı on sekiz doksan beş. Hemen hemen fiyatlar. Papya mesela gene Rovaş'ta <laughs> otuz beş lira. Papya çok pahalı. Lili'nin var. on ikilisi on beş doksan beş.
Senso diye bir markanın var. Bu da otuz ikili yirmi bir doksan beş. Şu an en uygun bu burada. Hem içerik olarak fazla hem de fiyat olarak uygun. Ha bir de Familya'nın varmış. üç kat otuz ikilisi ve kokulusu otuz üç T L doksan beş kuruş. Hemen hemen Selpak fiyatları da bu şekilde. Tabii ki de sizlere Verner'leri göstereceğim. Yani yumuşatıcıları. Yine Verner'in beş litresi on sekiz lira. Bingo'nun beş litresi on yedi lira. on yedi seksen bir. Peros'un var yumuşatıcısı el yıkamaya kadar beş litre yine on dört lira. Efsane şu anda bir indirimde. Ben Peros aldım. Hemen size göstereyim. Aşkım bir dakika. Şöyle Peros'un Peros'un bir renkler için aldım. Bir de beyaz içerisini aldım. Bir de ne almışım? Bingo'nun sıvı deterjanını aldım. Hemen şimdi onu size gösteriyorum. üç litresi yirmi lira Bingo'lar. Şöyle göstereyim. Rinso'nun var üç litresi on dokuz kırk altı. Yumoş'un var. Ee, kaç litre o aşkım? Kaç litre? Litresini göremiyorum.
Arkasına yazmışlardır.
Yani üç litre bile değil.
İki buçuk.
yirmi iki lira kırk altı kuruş. Bir de pervoller var. Pervollerin de birim fiyatını yazmış. dört litresi yirmi yedi, yirmi beş T L seksen dört kuruş. Bu arada birazcık kızdım çünkü telefonun şarjı bitmesin. Bir an önce ben anlatayım size göstereyim diye çabalıyorum. Hemen şimdi diğer indirimlerinden gösteriyorum. Devam ediyorum. Burada şöyle sıvı deterjan yeri yapmışlar. Şu şekilde. Bu da böyle yirmi T L. Ben e, böyle çiçek şeylisini aldım. Bunun Hindistan cevizlisi, bir de zeytinyağlısı var. Yanında da bir tane basmalısı veriyorlar.
Ne alacağım?
Şey alacağım ya. Genelde mutfak ve banyo ortakmış bu. Ortak yüzeyler. En çok mutfak fayansı, banyo falan sildiğim için ortak bir tane şunu alacağım. Bir de şöyle sepet yapmışlar. Domestos'tan iki tanesi ne kadar gel bakayım. Daha avantajlı. Mesela teklisini alsam sekiz lira. İkisini aldım. on beş yirmi beş. Sonra yine burası zaten demiştim. Yine yumuşatıcı aldım yine on litre. beş litresi
On dört.
beş litresi on dört lira. beş litresi on dört. Ama bu sefer şey değil, A B C değil. Ben ne aldım?
Peros.
Peros aldım. Peros ilk defa deneyeceğim. Reklamlarda görüyorum. Bakalım nasıl. Bir de tanıtım yeri gelmiş herhalde buraya. Bir tek çöp poşeti bulamadık.
Bir araba dolusu alışveriş. Payede olmasa. Ee, teşekkürler Çağrı. Bu arada Paye'de geçen kartları da size göstereyim. Bu kartlarla alışveriş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ay, Çağrı'da geçen kartlar, özür diliyorum. Biz Paye ile yaptık. Böyle bir gelişi var. Teşekkürler Çağrı. Görüşürüz. Hay, beni ezecek. Böyle kocaman bir otoparkı var. Biz bizim eve en yakın olana geldik. Hijyenik ve çalışanlar aşırı kibarlar, e, ilgililer. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz efendim, bu şekildeler. Gerçekten, gerçi birçok e, işte alışveriş yerinin çalışanları okey, çok ilgililer ama buranınkiler daha bir artı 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 diyeyim size. Buraya ikinci gelişimiz, bir Ramazan'dan önce geldik. O gün kaldır aldır koştur koştur geldiğimiz için çekememiştim. Bugün de çekemiyordum. Şarjım çok az, çıkmıştım dışarı. Bir de A V M vesaire falan gittik. Bir baktım şarjım yok, hemen powerbank'e doldurabildiğim kadar doldurdum. Kalanını çekmeye çalıştım işte. Aldıklarımda çok az şeyler, çok bir şey almadım öyle. Ufak tefek eksiklerimi aldım. Maskesiz hayat gerçekten. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir alışveriş yaptık ama nefes nefese kaldım gene. Güzel bir alışveriş oldu. İyi ki çekebildim ya. Doldurabildiğim kadar doldurmaya çalıştım. Geri kalanları çekmeye çalıştım. Dediğim gibi çok bir şey almadım zaten. Aldıklarımı hemen hemen çektim size. Ee, işte yemeklik bir şeyler aldık. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz, hadi yemek yiyelim. Karnım acıktı.
Hadi yemek yemeyelim. Yemek yok, yemek yapacağım daha ben. Neyse, tavuk aldım. Hemen bir tanesini yaparız. Bir böyle doğranmış yapıyorlar kuşbaşı filetodan. Kuşbaşı yapıyorlar filetodan. İşte e, filetoyu e, şinisel şeklinde ince ince doğruyorlar. Tam fileto veriyorlar. Bayağı orada çok çeşit var yani, ekstra işte tavuk alıp da bunu işte doğrar mısınız vesaire demiyorsun. Adam zaten sana, yani orada çalışanlar zaten sana birçok seçenek veriyor yani. Tavuğu değerlendirmişler gerçekten. Biz de hiç uğraşmadan direkt e, bir şinisel doğranmış alayım dedim. Bir de kuşbaşı doğranmış alayım dedim.
Öldüm ama kemerini takabilir misin?
Bütün almadık. Aa, kemerimi takacağım. Bir dakika tut o zaman bunu. Pardon. Yüzüm kızarmış gene. Ay, arabayı ben kullanıyormuşum gibi olmadı mı? Hayır.
Hadi sen geç.
Hadi ehliyet alayım da. Tamam, durmayacağım bir daha. İşte öyle yani. Dediğim gibi çok hijyenikler gerçekten. Her sebzenin, her şeyin başında mutlaka bir eldiven var. Ve işte not yazmışlar her yerde. Lütfen eldivensiz alışveriş yapmayın falan. E tabi dinleyen de var, gören de var, görmeyen de var. Bir şey diyemem. Görmeyen çok vardı ama. <laughs> Birazcık dedikodu yapalım. Görmeyen çok vardı. Görüp de takmayan da vardı. Elimde görüyor mesela. İşte oradaki yazıyı da görüyor ama takmıyor.
Öylesi de vardı ama Çağrı elinden gelen her şeyi yapmış. Tebrik ediyorum seni Çağrı. Notlarını notlarını her şeyini yazmışlar. Bir de aşırı gürültülü bir yerdeyiz. Sakin, böyle arkada sürekli bağıran, anons eden bir şey de yok.
Evet.
Bağırış çağırış yok yani. Diğer markette mesela okey indirim kampanya bir şey olduğunda sürekli anons var, sürekli anons var. Ne alacağını alabiliyorsun. Kafan karışmıyor. Vlog çekemedim ben, yeri geldi bazı yerlerde. Bağırış, çağırış falan. Çağrı da yok mesela. Sessiz sakin abi, yapıyorsun çıkıyorsun. Güzel yapmışlar. O açıdan artı. Onun dışında başka bir şey yok. Aldıklarım dediğim gibi bu şekilde. Yine bir yirmi gün sonra gidersek yine çekerim, başka indirime giren var mı ya da bu yaptığım alışverişle karşılaştırma yaparım. Ne değişmiş ne değişmemiş ona bakarız. Ama güzel yumuşatıcıları bayağı dediğim gibi uygun aldım Peros'u. Peros'u ilk defa kullanacağım. Tek tek kokladım kapaklarını, tek tek açtım kokladım. Hoşuma giden kokuları aldım. on dört liraya gayet de güzel aldım. İşte bir tek sıvı deterjanlarda işte üç litre üstü, yani pardon dört litre üstü yok. İşte dört litrelerde otuz liraya yaklaşık bir fiyatta. Ben üç litre aldım, yirmi liraya aldım. Geçenki aldığımdan aldım. Perwoll'inkini. Çok da güzel kokuyor. Onu aldım. Başka mutlu çıktığım bir konu var mı? O kadar başka. Yumuşatıcılara sevindim ama ucuz olmasına. İşte diyeceklerim bu kadar. Eve gider tekrar çeker miyim, kamerayı açar mıyım bilmiyorum. Dediğim gibi daha yemek yapmadım. Yemek yapacağım. Ama açmaz isem kamerayı da e, sizden ricam abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir e, alışveriş vlogunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.